Merhaba sevgili arkadaşlar, Leyla'nın Lezzet Durağı kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle normal klasik pilavlardan sıkılanlar için en basitinden, en pratiğinden iç pilavı nasıl yaptığımı paylaşmak istiyorum. Pilav tenceremize sıvı yağ alalım. Arpa şehriyeyi koyup güzelce rengi dönünceye kadar kavuralım. Nişastasından arındırıncaya kadar pirincimizi yıkayalım. Suyu süzülmüş pirincimizi de içerisine katıp kavurmaya başlayalım. Şimdi pirinç pilavımızın tel tel olmasının püf noktası pirincin iyi kavrulmasından kaynaklanıyor. Eğer pirincimizi güzelce kavurursak pilavımız tane tane olacak arkadaşlar. Bunun için pirinçler kırılmaması için, e, tuzunu da hemen önceden ilave edelim. Daha sonra kavurmaya devam edelim. Kavururken pirinçlerin rengi böyle hafif mat beyazlaşacak, böyle tavaya yapışacak pirinç tavasına. Anlayacaksınız ki bu iyicene kavrulmuş demektir. Ardından bire iki su koyuyoruz. Sıcak suyunu ilave edelim. Bir yemek kaşığı da kuş üzümünü ilave ettikten sonra tekrar şöyle bir tur karıştıralım ve kapağını kapatıp kısık ateşte pişirmeye bırakalım. yirmi yirmi beş dakikada zaten suyunu çekecek arkadaşlar. Bakalım tel tel, delik delik göz göz olacak yani pilavın üstü. Olduğunda ocaktan alalım. Üzerine havlu bir kağıt kapatalım ve dinlenmeye bırakalım. Ardından pilavımız servise hazır. Afiyet olsun.